Selamünaleyküm. Bugün sizlere midyat engelliler Derneği.com sitesinden nasıl yeni yazı ekleyebiliriz, yeni bir haber, faaliyet, duyuru nasıl ekleriz ve ana ekranda yani slide bölümünde nasıl yayınlarız? İnşallah bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce sitemize giriş yapıyoruz. En aşağıda yetkili üye girişi diye bölüm var. Giriş bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından buradan bize kullanıcı adı ve şifre isteyecektir. Ben daha önce açmıştım. Deneme diye. O hesaptan giriş yapıyorum şu anda. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Şimdi arkadaşlar burada yazılar bölümü var. Biz yeni eklediğimiz, yani yeni faaliyetlerimizi, yeni haberlerimizi, herhangi ne olursa olsun biz buradan paylaşacağız. Ben şimdi buradan yazılar diyorum. Ardından tüm yazılar var arkadaşlar. Tüm yazılarda şu ana kadar paylaştığımız bütün yazıları görebilir, düzenleyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi ben daha önce bir sürü paylaşmıştım. Biz buradan yeni ekleye tıklayacağız veya buradan da tıklayabilirsiniz. Yeni ekle diyoruz. Buraya yazımızın başlığı gelecek. Yani şöyle diyeyim. Örnek olarak göstereyim. Örnek olarak göstereyim size. Midyat yazalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sitemizin şu başlığımızdır. Gördüğünüz gibi üstüne geldiğim zaman şu başlıktır. Şu başlık gördüğünüz gibi başlık. Başlıklarımız temiz, düzgün olsun. Yani küçük büyük olmasın. Güzel bir başlık yazalım. Ben deneme başlığı yazıyorum. Ardından şuraları ellemiyorsunuz. Sakın sakın. Buralara hiçbir işiniz yok. Yani buraları hiç ellemeyin. Zaten otomatik ben bunlar ayarlıdır. Sakın ellemeyin. Şimdi bizim uygulayacağımız alan burasıdır arkadaşlar. Bu alanın iki türlü seçeneği var. Bir görsel, diğeri ise metinsel seçenek. Görsel seçenek herhangi bir sitede gördüğünüz veya bilgisayarınızda bulunan içerikleri aktarmaya sağlar. Örneğin bir haber sitesinden bir içerik gördünüz ve onu sitenize yayınlamak istiyorsunuz.
Mesela ben örnek olarak şöyle bir şey siteme yerleştireceğim. Evet, bunlar hep reklamlı olduğu için zaten böyle siteler, biz bunları geçelim. Ben şöyle bildiğim siteden gireceğim. Kusura bakmazsınız inşallah. Evet. Evet, gördüğünüz gibi böyle bildiğim siteden Diyanet Haber, Dini Haberler diye. Ben şöyle örnek olarak göstermek için. Gördüğünüz gibi yukarıda resimler var, yazılar var, başlıklar var. Şimdi arkadaşlar, siz bunu şöyle kopyaladığınız zaman, mesela ben üstten başlıyorum. Ama her zaman alttan başlamanız daha sağlıklıdır. Nereden kopyalayacaksanız alttan başlayın. Ben mesela şöyle ta üstlere kadar, hatta şu başlığa kadar CTRL C, yani Ctrl Copy, kopyala kısa yoluyla kopyalıyorum. Ve yeni yazı ekle bölümümüzün görsel seçenek tıklıyken ben buraya Ctrl V ile, yani CTRL V ile yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi resimleriyle beraber buraya yapıştı. Hatta animasyonla beraber gördüğünüz gibi başlıklar, her şey buraya geldi. Ayrıca istediğiniz yeri silebilir, istediğiniz resmi link verebilir, linkini kaldırabilir, yani bağlantısını kaldırabilirsiniz. Bir siteye yönlendirilmişse buradan yazıları silebilir, düzeltebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi silebilir, düzeltebilirsiniz. Ben örneğin şunları siliyorum. Şöyle siliyorum mesela, şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle. İstediğiniz her şeyi düzeltebilir, silebilirsiniz. Ardından mesela bir video eklemek istiyorsanız, örneğin YouTube'da bir video izleyelim mesela. Ben inşallah YouTube'a da video atacağım. YouTube'umuz çıkacak inşallah. Şöyle bir örnek olarak böyle bir video gördünüz YouTube'da. Şöyle linkini kopyalıyorsunuz. Aynı Ctrl C ile. İstediğiniz herhangi bir yere, nereye istiyorsanız oraya yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizim link çalışmadı. Gördüğünüz gibi linkimiz çalışmadı. Neden çalışmadı? Çünkü link metinseldir arkadaşlar. Linkin eklenmesini istiyorsak metin bölümüne tıklayacağız. Ardından boş bir yer açacağız. Şöyle göstereyim ben size. Böyle boş bir yere açıp oraya yapıştıracağız. Ve görsele tıkladığımız anda göreceğiz ki videomuz geldi. Bu kadar kolay. Videoyu tutup istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi düzenle de var. Kaldırabilirsiniz. Ben böyle şöyle tutup başka yere taşıyacağım. Örneğin şöyle bir deneme yapıyorum. Evet, bazı videolarda o olay gerçekleşmiyor.
Yani başka başka yerlere oraya yerleştirebilirsiniz metin bölümünden mesela nereye görüyorsanız oraya yerleştirebilirsiniz. Veya YouTube'un başka bir özelliği arkadaşlar, şuradan paylaş diyorsunuz. Ardından ekle bölümünden istediğiniz yere, yani görsel seçenek tıklıyken bile istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Ben mesela şuraya yerleştireceğim. Evet, bir bakalım çalıştı mı? Yok, çalışmadı. Demek ki onu da metinsel bölüme ekleyeceğiz. Böyle arkadaşlar, link eklemek böyle. İstediğiniz herhangi bir videoyu şöyle kopyalayıp ben onu örnek olarak şöyle İhlas Haber'den bir videolu şöyle bir, pardon, reklamlar tabi bizim gelirimiz. Şöyle videolu bir varsa, evet, artık bunların da videosu değişmiş. İzlesenimden ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben alttan aşağı yukarı götürüp veya şurada bir bölümde muhakkak vardır. Siteye yerleştir diye. Ben şöyle aşağıdan tutup da üste doğru kopyalıyorum. Ctrl C ile. Ardından yazı ekle bölümümüzün görsel alanına tıklıyken istediğim yere yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi videomuz geldi. Taslağımızın, yani hazırladığımız yazının ön izlemesini izlemek istiyorsak sağda hemen ön izleme bölümü var. Oradan ön izleme yapabilirsiniz. Ben şöyle bir ön izleme bakayım. Video acaba çalışacak mı çalışmayacak mı? Gördüğünüz gibi videomuz çalıştı. Evet, gördüğünüz gibi. Lakin bazı sitelerin güvenliği açısından böyle başka yerde paylaşmaya izin vermiyorlar. Olabilir ama nadirdir bu. Yani istediğiniz her türlü videoyu buraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten istediğiniz yazı zaten gösterdik. Resim, onları ekledik yani. Evet, video ekleme de böyle. Burada istediğiniz yazıyı şuradan kalınlaştırıp inceltebilirsiniz. Paragraf ekleyebilirsiniz. Alıntı olduğunu bildirmek için böyle tıklayabilirsiniz. Sağ sol orta hizalayabilirsiniz. Link verebilirsiniz kısa bir şekilde. Şöyle bağlantı ekle dediğiniz zaman hemen siteye link gidecektir arkadaşlar.
Şu anda gördüğünüz gibi mavilendi, altı çizgili link anlamına geliyor. Link verildi şu anda. Evet, böyle yazı eklemek böyle. Ortam ekle bölümünden arkadaşlar, ister bilgisayarınızdan herhangi bir fotoğraf, fotoğraflarınızın ebatı büyük olmasın. Yani pikseli çok büyük olmasın. Sitenin ağır açılmasına sebebiyet verir. O yüzden düşük pikselli fotoğraf seçelim. Ortam kütüphanesinden, yani var olan resimleri kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Veya direkt bilgisayarınızdan herhangi bir dosyayı sürükleyip atabilirsiniz. Ben örneğin şöyle bir dosya alıyorum. Üstüne getiriyorum. Gördüğünüz gibi yüklemek için bırakın diyor. Şöyle yüklenmesini bekliyoruz. Evet, dosyamız yüklendiği zaman otomatikman şuraya URL'i gelecek, başlığı gelecek. İsterseniz yazı ekleyebilirsiniz, açıklayıcı yazılar ekleyebilirsiniz. Hem Google için hem iyidir yani böyle açıklayıcı yazılar yazmak. Gördüğünüz gibi eklenecek şu anda. Ben yazıya ekle dediğim zaman yazımıza eklenecek. Bu arada 10 dakika olmuş, bayağı uzun olmuş. Resmimiz galiba çok yüksekti pikseli. Onun için yavaş yükledi. Ben şöyle düşük bir şey yükleyeyim diyeceğim ama şöyle şunu deneyelim. Aynı anda birkaç resim de atabilirsiniz yani. Ama tabi internet hızınıza göre, ben şu an internet hızım çok düşük olduğu için böyle yüklüyor. İnternet hızına göre yükleme yapacaktır. <clears throat> Ardından şu anda şu yüklendi. Ardından yazıya ekle diyorsunuz. Ve nereye tıkladıysanız oradan yazıya eklenecektir. Buradan tekrar üstüne sol tıklayıp istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Yine üstüne sol tıklayıp sağ sol hizalayabilirsiniz, ortalayabilirsiniz veya kaldırabilirsiniz veya düzenleyebilirsiniz. Artık size kalmış bu. <clears throat> Gördüğünüz gibi yazıya göre şekil dağılıyor. Yani bu kadar basit. Evet, içeriğimiz tamam. Videomuzu ekledik. Varsa resmimizi ekledik. Yazımızı hazırladık. Şimdi geriye ne kaldı? Gördüğünüz gibi biçim var burada arkadaşlar. Paylaştığımız şey bir galeri mi, ses mi, video mu? Veya bir haber mi, bir duyuru mu, bir yazı mı? Arkadaşlar haber, duyuru, yazı, faaliyetse standart diyoruz. Bir resimse galeri diyoruz. Ses ise ses bölümüne tıklıyoruz. Video ise video bölümüne tıklıyoruz. Ben standart diyorum yazı olarak. Ardından burada kategoriler diye bir bölüm belirlemişim. Duyuru, faaliyetlerimiz, genel kapsayıcı, Midyat fotoğrafları, Midyat Engelliler Derneği. Arkadaşlar bu duyuru bölümüne duyuru yapacaksanız tıklayınız. Sadece bir tanesini seçiniz. Faaliyetle ilgili ise faaliyet tıklayınız. Midyat ile ilgili ise yani siz artık yeni bir tane daha oluşturabilirsiniz buradan. İşte yani paylaşacağınız hangi kategori Kategori ise ona göre paylaşın. Kategorimizi seçiyoruz. Ardından etiket, anahtar kelimeler, paylaştığınız konu neyse onun hakkında anahtar kelimeler öğrenebilirsiniz. Anahtar kelime hakkında da diğer videomu izleyip bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar öne çıkarılan görsel çok önemlidir. Yani paylaştığımız şeyin sitemizde güzel görünmesini istiyorsak yani öne paylaşılan görseli muhakkak seçmemiz lazım. Mesela örneğin ben şunların hepsi öne çıkan görseldir yani. Yani bizim yazımızın ne anlama geldiğini ve slaytlı bir şekilde güzel bir şekilde gördüğünüz gibi gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Bu da çok kolay arkadaşlar. Öne çıkan görsele tıkla diyorsunuz, tıklıyorsunuz. İster bilgisayarınızdan, isterse bağlı olan resimleri kullanabilirsiniz. Ben örneğin şöyle logoyu kullanayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar logomuz geldi. Ardından işlemimiz tamam. Her şeyi yaptık. Son olarak bir ön izleme bakalım. Evet, gördüğünüz gibi her şeyimiz burada. Ve yayınla dediğimiz zaman üst kısımda, en üst tarafta yayınla dediğimiz zaman arkadaşlar bu yayınlanacaktır. Şöyle ben bir deneme amaçlı yayınlıyorum. Ana sayfaya geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi öne çıkarılan görsel, başlığımız ve yazımızın kısa bir içeriği. Buna tıklayıp içeriğini, videosunu, her şeyini buradan ziyaretçiler görebilirler. Ben şöyle yazıyı kaldırıyorum deneme amaçlı. Şöyle çöpe at diyorum, çöpe taşı diyorum. Evet, çöpe taşıdık. Çöpe gitti o yazımız. Ben şöyle bir yani bu kadar yazı eklemek bu kadar. Sayfaları ellemeyin. Yorumlarla bir işiniz yok. Ayrıyeten iletişim. Bir de profil bölümünü göstereyim. Mesela yöneticilerimiz buradan kendi profillerini düzeltebilirler. Örneğin mesela ad, soyad, kullanıcı adı. İşte bir yazı paylaşıldığı zaman kimin paylaştığını görmek istiyorsunuz. Hangi adla veya kullanıcı adıyla, artık hangisini istiyorsanız. E-postanız, internet siteniz varsa, ardından işte sosyal ağlarınız, biyografik bilginiz, işte kendinizle alakalı olabilir. Parolanızı değiştirebilirsiniz. İşte yine sosyal şeyleri buradan değiştirebilirsiniz. Buradan profil resminizi değiştirebilirsiniz. Güncelle diyerekten profilinizi düzenleyebilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. İnşallah hayırlısı olur. Selamun Aleyküm.